Mühendis kardeşim, hazırlan. Sen Yavuz ol. Okulunu ona göre ayarla. Sen Barbaros ol. Barbaros, Hayrettin Paşalar, Pir Reisler olabilmek için cehdin, cihadın olsun. Zalim sözle yola gelmez, güçle yola gelir, kuvvetle yola gelir. Onun için Allah Azze ve Celle Müslümanlara gücü, kuvveti emrediyor. Fakat sen o güç noktasında adımlarını atarsan وَمَا رَمَيْتَ اِذْ رَمَيْتَ وَلَكِنَّ اللّٰهَ رَمَى. Senin attığını Allah attıracak. Allah Azze ve Celle isabet ettirecek. Dün nasıl Çanakkale'de yedi düvele karşı Hilafet-i İslamiye'yi, Osmanlı'yı, Ayasofya'yı Çanakkale'de muhafaza, müdafaa etmiş, destan yazmışsın, yeni bir destan yazacaksın. Tarih seni o vazifeye bekliyor.